Selam gençler. Hem TYT'de hem de AYT'de karşınıza çıkabilecek soru tiplerinden bir tanesiyle sizlerleyim. Başlayalım çözümümüze. A, B, C ve D gerçel sayıları için A, B, C, D'nin hepsinin çarpımı küçüktür. A eksi B o da küçüktür 0. Yani bunlar negatif. Tamam. A çarpı C çarpı D pozitif. Küçüktür C eksi D eşitsizliği veriliyor. Buna göre bu ifadelerden hangisi veya hangileri her zaman doğrudur? Şimdi bakın burada sayıların 4'ünün çarpımı var negatif. Burada sayıların 3'ünün çarpımı var pozitif. Demek ki olmayan sayı hangisi? B. B'nin ben kesinlikle negatif olduğunu söyleyebilirim. Diğerleri hakkında şu an işaret yorumu yapamıyorum. Sadece şöyle bir tablo yapabilirim. A diyelim, B diyelim, C diyelim, D diyelim. B'nin hep negatif olduğunu biliyorum. A, C, D'nin 3 tane sayının çarpımı pozitif olacak. Yani artı, artı, artı olabilir. Artı, eksi, eksi olabilir. Sonra eksi, artı, eksi olabilir. Eksi, eksi, artı olabilir. Başka ihtimal yok. B'mizin hepsi de negatif olacak. 4 tane durum var. Şimdi bakın burada A eksi B küçüktür 0'a baktığım zaman eksi B'yi sağa gönderdiğimde ne olacak arkadaşlar? A küçüktür B olacak. Yani A'nın B'den küçük bir sayı olması lazım. İhtimallere baktığımda ilk ihtimalin A'nın pozitif B'nin negatif olduğunu görüyorum. İkinci ihtimalde de A'nın pozitif B'nin negatif olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu olma ihtimalleri yok. Şimdi C eksi D'nin de bakın C eksi D'nin de sıfırdan büyük olması lazım. Yani C eksi D büyüktür 0 dedim. D'yi gönderdiğimde C büyüktür D olacak. Baktığım zaman CD'den artı eksi D bir tek büyük. Dolayısıyla şu da eleniyor. Yani benim aslında sayılarımın işareti şu üçüncüsüymüş. Maddelere bakalım. D negatiftir diyor. Her zaman doğru. Evet. Birinci maddem doğru. İkinci maddeyi yorumlamam için sayıya koymam lazım. Üçüncü maddeye bakalım. B çarpı C çarpı D pozitif. B, C, D'ye evet eksi çarpı artı çarpı eksiden pozitif oluyor. Üçüncü de doğru. Yani cevap arkadaşlar ya 1, 3 ya da 1, 2, 3. 2'yi de bakmam, incelemem lazım. Şimdi C1 ve A eksi 1 ise şu kısmı birazcık temizleyeyim. C1 ve A eksi 1 ise B tam sayıdır diyor. Temizleyemedim. Seçemedim. Neyse vazgeçtim. Sildim. Şimdi bakın. Burada sayı yazabileceğim neresi var? C ve A olacak hem de B olacak. Yani bu kısım var. A, B, C, D. Şimdi ben C'ye 1, A'ya da eksi 1 yazarsam orası ne olur gençler? Eksi B çarpı D olur. Bunun neyden küçük olması lazım? A eksi B'den küçük olması lazım. A'ya da eksi 1 koyuyorduk. Yani eksi 1 eksi B'den küçük olması lazım. B'leri tek bir yerde toplayalım. Şu eksi B'yi sola attım. Artı B diye geçti oraya. Sonra B parantezini aldım. 1 eksi D küçüktür. Eksi 1 mi geldi?
Şimdi D sayısının negatif bir sayı olduğunu biliyorum. Negatif bir sayı olduğu için şu kısım ne olacak? Her zaman birden büyük olacak. Çünkü eksi D oradaki bir sayısının değerini arttıracak. Birden büyük bir sayı olduğuna göre demek ki pozitif bir sayı olacak ve karşı tarafa bölüm olarak gönderirsem b küçüktür eksi 1 bölü 1 eksi d gibi bir sonuç gelecek. Buranın pozitif olduğunu unutmayın. Varsayıyorum 4 gibi bir şey. Varsaydım. B o zaman eksi 1 bölü 4'ten küçük olacak. Yani benim elde edebileceğim bir şey sadece negatif bir basit kesirden daha küçük olması. Yani bu B'nin kesinlikle tam sayı olduğunu göstermez. Olabilir, olmayabilir. Dolayısıyla ikinci maddem yanlış oluyor. Doğru cevabım 1, 3 oluyor.